Vallahi çok korkunç olduk ya, korkunç olduk.
Abi garip olduk ya.
Şu mavi olanın ismi Efe, kırmızı olanın ismi de Papağan.
O zaman şu ineğin de ismi Kaan.
Sol gözüm bak normal, sağ gözümde gözlük var.
Bir de mutant falan da diyebilirler.
Aa, lan! Euzubillahimineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim. Bu ne?
Bak bakalım nasıl hamburger dükkanımız.
Ya vallahi 10 numara 5 yıldız. İlayda'nınkine biraz benzemiş ama güzel yani sonuçta.
Abi sana İlayda'nın dükkanının üstüne benim ismimi yazdım. İlayda'nın dükkanına el koydum.
Fark ettim, fark ettim. Çakal seni. Ne diyorsun? Sence iyi para kazanacağız mı?
Abi İlayda'dan bile daha iyi para kazanacağız. Neden? Çünkü biz çok iyiyiz. Şimdi abi sen biraz burada başına dur bunu.
Hadi bakalım.
Benim bir kızlarla yani bir kız arkadaşlarımla buluşmam var. Onu halledip geleceğim.
Oo. Oldu oldu. Hamburgerciyi sana açtık, ben işletiyorum. Oldu.
Abi sen otur televizyon izle, gidip geleceğiz, tamam? Sen otur televizyon izle.
Biz gidip geleceğiz.
Tamam, sadece televizyon izlerim ama bak.
Hadi hadi abi hadi, hadi görüşürüz görüşürüz. Allah arkadaşlar. Hadi bakalım. Oh oh oh.
Arkadaşlar bu Efe harbi manyak ya. Koskoca dükkanı bana bırakıp gitti ya. Ne yapalım? Müşteri bekleyelim o zaman. Aha. Galiba birisi geliyor. Şu kapıları aç bakayım. Aç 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 aç.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş. Oha sen Messi'li misin abi? Barcelona'lı Messi.
Aa kardeşim biz Ankara Messi'yiz ya.
He, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Daha önceden yapılmış hamburgerlerimiz var. Hamburgerler yok.
Nasıl yani şu an yapmadınız mı?
Yani Efe vardı, asıl işleten kişi o. Ama kızlarla buluşmaya gitti o.
Kardeşim ben hamburger istiyorum, bana hamburger yap ya.
Ya ne yapayım, yoktan var mı edeyim, tövbe tövbe. Nasıl yapacağım ben ya? Allah Allah, yok malzeme de yok.
Ya kardeşim hamburger istiyorum. Burası hamburgerci değil mi? O zaman ben bu dükkanı kapatmak için gidiyorum, söylüyorum belediye başkana.
Ya yok yok yok, gelin gelin. Ben vallahi arayacağım Efe'ye, haber vereceğim, tamam. 2 dakika bekleyin.
Ya kardeşim yok yok, sen halledeceksin. Ben senin ağzından elinden yemek istiyorum ya.
Neyse bakalım. Şimdi o zaman bir şeyler yapabilir miyim?
Hadi ben burada oturuyorum. Yap bakalım aslanım benim, hadi koçum. Yanına da bir iki tane kola getir.
Tamam tamam. Tamam, şimdi senin neyli istediğini söylemedin. Bak sarımsaklı var. İstersen.
Ha.
Normal hamburger var. Bir de patatesli var yanında. Ne nasıl istiyorsun?
Patatesli gönder bakayım oradan bana bir tane.
Tamam şöyle buyurun bakalım.
Of, yanında bir tane içecek salla başkan. Abo tadından yenmez. Bak hele ya. Şuna bak hele, bak bak.
Güzel güzel.
Bundan biraz nom nom nom. Oh. Nom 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 nom. Oh. Of mis mis, çok iyiymiş bu, çok iyiymiş, helal olsun aslanıma benim.
Sağ olun sağ olun.
Neyse hadi ben gidiyorum.
Lan dur, şey para 200 lira ücret.
Oha 200 lira mı kardeşim, hamburger mi yapıyorsunuz? Bizi mi kazıklıyorsunuz? Hayırdır?
Ya fiyatlar Efe belirliyor, ben belirlemiyorum.
İyi hadi öyle olsun bakalım. Sen geç içeriye, ben hemen şuradan vereyim.
Şimdi burada verseniz.
Ya vereceğim işte, cebimden çıkartıyorum. Kapalı kalsın ki bir şey girmesin.
Lan!
Kaç kaç.
Lan gel buraya. Gel kaçma. Oo. Paramızı ver. Paramızı ver.
Paramı ver. Ye. Yoksa öderim bedel. Ye. Oh be. Var ya futbol topları gibi koşuyorum. Bunlara 11 kişinin topunun peşinden koşmak da böyle bir şeydi.
Senin tipini hatırlıyorum. Seni polise şikayet edeceğim. Görürsün.
He, aynen aynen.
Evet, benim hayattaki şansım. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. İlk müşterim de yani para ödemeden kaçtı.
Abi al bakalım. Paran.
Tamam aldım şimdi. Ah, buna verdi sağ.
Aa, abi yapma abi.
Lan sen bizim paramızı nasıl kaçarsın ha?
Abi yapma. Abi paranızı almadım. Hamburgerinizi yedim sadece.
Allah, paramızı vermeden kaçtın ya.
Abi elmas verdim işte sana. 200'den daha değerli. Hadi bay bay.
Hadi bakalım, bir daha da gelme.
Oh tamam.
Abi.
Efe var ya, neredesin sen, neredesin?
Abi ya kızlarla bu da. Abi şimdi ikinci buluşmaya gidiyorum yani. Sen de nasıl gidiyor, iyi mi işler? Ne kadar kazandın?
Lan bu dükkanın adı Efe Berke Hamburgercisi. Hamburgerci Kaan değil. Allah Allah.
Ya fark etmez ya. Oraya gözlerine sil, hamburgerci hal olarak düş. Kardeşim benim. Abişim. Mua, mua, mua.
Bak elimde ne var görüyor musun? Beyzbol sopası. O yüzden beni sinirlendirme, gel buraya hadi.
Hadi bay bay.
Ya yine gitti, yine gitti. Aha.
Baba selamünaleyküm.
Aleykümselam, siz şu ünlü mafya adamı Polat mısınız?
Evet ben Polat Alemdar'ım.
Vay, hoş geldiniz dükkanımıza, hoş geldiniz. Ne istersiniz?
Ya bana oradan bir tane soğanlı hamburger gönder.
Soğanlı tam da yeni yapmıştım. Tam ağzınıza layık. Şöyle buyurun efendim.
Aa, bir tane de ayran gönder oradan.
İşte ayranımız kalmadı yalnız. Kolamız var, olur mu?
O da olur, gönder bakalım.
Tamamdır, hadi bakalım. Afiyet olsun.
İyi bakalım.
Umarım beğenir, umarım beğenir, hadi.
Garson!
Ne oldu? Ne oldu? Buyurun.
Gel buraya gel. Bu hamburgeri kim yaptı?
Yani ben yaptım, bir kusurum mu oldu benim?
Bu hamburger var ya.
Evet.
Çok güzel olmuş ya. Manyak iyi yapmışsın.
Of.
Bir daha yap bakalım bana, oradan gönder aynısından.
Vallahi. Ya korkuttunuz beni, ben de kötü bir şey diyeceksiniz sandım. Tamam tamam, geliyor. Of.
Hadi bakalım. Çok iyi olmuş ya bu hamburger. Bayağı iyiymiş ha.
Hemen yenisi de çıktı efendim, hemen.
Oh.
Şöyle buyurun. Bir daha.
Bir de yanına kola.
Heh.
Aslanım benim ya. Canım benim. Oh tamam.
Yarasın yarasın.
Rahatladım. Benim cebimde şu paralar olacaktır. Neredesin?
Evet, buradayım.
Al şu paraları bakayım.
Oh oh oh, yalnız fazla verdiniz. Para üstü çok fazla kalıyor.
Para üstüne gerek yok canım benim. Gel gel.
Ay, bu Rolls Royce mu bu?
Al bu da senin olsun.
Oy.
Bende zaten çok var.
Nasıl yani? Şimdi siz benden hamburger aldınız ve karşında araba mı veriyorsunuz?
Bir de o kadar para veriyorum.
Oo.
Kiminin parası, kiminin de duası birader. Hadi bakalım görüşürüz.
Görüşmek üzere, görüşürüz. Çok sağ olun. Oha.
Oha.
Abi!
Efe çok mutluyum.
Aha bayağı zengin.
Çok mutluyum.
Bayağı zengin biri gelmiş herhalde arkadaşlar. Baksanıza şu arabaya. Oh oh. Bakayım. Oh oh manyak bir şey.
Yalnız arabanın vallahi çok fazla sallanıyor. <laughs> Motoru herhalde çok güçlü, o yüzdendir.
Evet abi evet.
Efe bir tane zengin mafya babası geldi. Dedi ki kiminin hayır duası kiminin parası dedi. Ve gitti. Sonra ben de içimden ne şarkı geliyor biliyor musun?
Şarkı geliyor abi.
Yollar bir taksi yollar. Yön işte gerisini unuttum öyle.
Abi Akasya Durağı'nın şarkısı mı geliyor yani? Adam sana Rolls Royce hediye etmiş. Bir ton da para vermiş.
Yani ne bileyim.
Aklına bu mu geldi?
O sözü söyleyince o geldi. Baksana arabanın içine, manyak bir şey bu ya.
Sür bakayım. Sür bakayım şoför.
Yalnız benzin yok. Benzin koyulması lazım.
Ya. Oo. Aa, burada diyor ki ben uçacağım diyor. Manyak hızlıyım diyor.
Harbiden öyle.
Titretiyorum diyor. Ama arkası da tam bir makam yani abi. Baksana oh.
Bakayım bineyim arkasına. Oo, öf öf öf. Harbiden fena. Polat Alemdar geldi şimdi buraya. Dedi ki o Efe nerede? Getirin onu bana çabuk.
Ne? Nerede mi?
Evet, senet sordu. Getirin onu buraya. Nasıl dükkanın başında durmaz dedi.
<laughs>
Lan şaka yaptım, şaka. Öyle bir şey demedi.
Ben de anladım işte abi. Korkar mıyız biz ya? Kimden korkmuşuz bugüne kadar? Sakın bu düğmeye basma.
Ve efendim. Düğme mi? Hani nerede düğme?
Buradaki.
Burada düğme mi vardı? Oha, yeni fark ettim. Niye basınca ne oluyor ki?
Abi çok kötü şeyler oluyor.
Yani tam bastım gitti.
Abi!
Aa, lan! Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne?
Sana nasıl bu ne? Ne olmuş sana? Ben olmuşsun.
Aa, bu ne?
Şuna bak. Allah'ım yarabbim ya. Abi sen dedim ki basma dedim, basma dedim, yapma dedim onu, yapma dedim.
Ya o düğmenin altında ne vardı ki?
Ya işte birleştirme bir.
Ya insan niye böyle bir şey koyar buraya? Ne olacak şimdi?
Birleştik artık, nasıl olacak?
Bir dakika, şimdi ikimizden de özellikler mi taşıyoruz?
Evet.
Anlamadım, nasıl olacak ki böyle?
Mesela ben uçabiliyorum. Woohoo! Senin gücünü kazandım.
Oha, harbiden uçabiliyorsun. Ben de o zaman hızlı falan koşabilirim ha.
Tabi abi. Tabi yani onu dedik ya sana.
Ay iyiymiş lan harbiden. Dur bir dakika, hızlı uçmayı deneyeceğim. Hadi arkadaşlar bakalım benim uçma gücüm ve Efe'nin de hız gücü birleşirse ne olur? Oynat bakalım. Woohoo!
Oha arkadaşlar baksanıza abim ne kadar hızlı uçuyor.
Oho!
Oh. Sakin ol abi, sakin ol.
Çok iyi lan, bütün şehri var ya anında gezerim böyle.
Hoppala.
Anında.
Harbi anında gezdin yani. De abi biz yani
Allah Allah yapıştım. Eh.
böyle mi kalacağız anlamadım ki. Ya hep senin yüzünden bastın oraya. Basma. Böyle nasıl düzeleceğiz ki acaba? Hep böyle mi kalacağız?
Ya böyle hiç olmadı ya. Bir tarafım mavi, bir tarafım siyah. Olmadı ya.
Benim de bir tarafım yeşilli siyah, bir tarafım mavili siyah. Garip.
Ya sol gözüm bak normal, sağ gözümde gözlük var.
Bir de mutant falan da diyebilirler. Bir de baksana abi, bir tarafın esmer, bir tarafın beyaz.
Vallahi çok korkunç olduk ya.
Abi garip olduk ya.
Korkunç olduk. Büyücüye falan gidelim.
Vallahi böyle kızlarla buluşamam abi. Sen tipsin yani, ben yakışıklıyım. Bir tarafım yakışıklı, bir tarafım tipsiz.
Hadi oradan. Sen yakışıklılığını abinden almışsın bir kere.
<laughs> Abi kuşumuz ölmüş, hiç hareket etmiyor.
Evet evet. Yani, ya o oyuncak kuş Efe. Oyuncak kuş o ya. Allah Allah. Süslüyor duruyor.
Bu oyuncak kuş muydu?
Evet. Sen gerçek mi sanıyordun?
Evet, ben gerçek sanıyordum.
Ya gel bak gel, burada gerçek kuşumuz var. Nasıl? Hem de ismi ne biliyor musun?
Ölmüş mü? Ne?
Şu mavi olanın ismi Efe. Kırmızı olanın ismi de Papağan.
O zaman şu ineğin de ismi Kaan.
Ya neyse, biz hayvanların en iyisi bizim isimlerimizi koymayalım. Olmuyor böyle.
Ay bu atın üstünde kedi var.
Ne var?
Kedi. Bak.
O harbiden lan. Harbiden kedi var. Efe ne yapacağız bu şekilde? Valla ben gücüne de çıkamam.
Bilmiyorum abi ya. Bence arkadaşlara söyleyelim, arkadaşlar. Arkadaşlar eski halimize dönmemizi istiyorsanız kanala abone olup video like atın. Bize yardım edin yani. Böyle olmaz ki.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için sağ olun. Sağ ve sola çok güzel videolar var. Onları tıklayıp izleyebilirsiniz. Umarım sonraki videoda eski halimize döneriz. Hoşçakalın. Bay bay.